Hem o da öyle biliyor musun? Birkaç saat beni görmesin, hemen seni çok özledim diye boynuma sarılıyor. Biz nasıl ayrı kalacağız abla? Herkes beni Ömer'den bir anda vazgeçtim sanıyor. Ya ben Ömer'den nasıl vazgeçerim? Canımdan can koptu ben ona git derken. Çünkü ben annesizliğin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Annesiz kalmanın nasıl hissettirdiğini ben çok iyi biliyorum. Annesizlik hiç kapanmayan bir yara gibi. Ne kanaması bitiyor, ne de acısı diniyor.
Ah güzel kızım benim. Canım.
Madem annesi geldi, gitsin annesiyle büyüsün dedim. Tamam, ben onu annesizliği hissettirmemeye çalıştım ama o başka. Anne çok bambaşka bir şey. Ömer de benim gibi boynu bükük büyümesin istedim.
Ah benim canım kızım. Şu duaların bir kabul olsa. Şu test şeylerinden Nurgül'le Ömer anaoğul çıkmasa. Köşkte mutlu mesut yaşayıp gitseniz. İnan her dakika bunun için dua ediyorum vallahi.
Nurgül Ömer'in annesi. Yani bence öyle. Bundan yana pek bir şüphem yok. Ama değilse bile burada kalamam artık abla.
Nasıl yani? Ömer alıp gidecek misin yoksa?
Yok, Ömer'i almayacağım. Onu Levent Bey'den ayıramam. Bu kadar acının üstüne bir de bunu yaşatamam ona. Hem o buraya çok alıştı. Çok seviyor burayı. Ama ben artık burada kalamam. Levent Bey'e de söyledim. O da gitmemi söyledi.
Aşk her şeye rağmen dokun.